Arkadaşlar bugün Aref ve Hüsamettin kardeş mi ve Aref ve Alaaddin fakirin oğlu mu onu göreceğiz arkadaşlar. Doğru bebek inşallah beğenir. Önce Aref ve Hüsamettin kardeş olabilir.
Hüsamettin ve Aref kardeş olabilir mi? Hava karardığında Hüsamettin'in gözleri de Aref gibi parlamaya başlıyor. Aref'te de son zamanlarda bir değişim fark etmişsinizdir. Sürekli zengin ve fakire yardım ediyor. Önceden Aref kötü biriydi. Peki şimdi neden zengin ve fakire yardım ediyor?
Diyorsun?
Zengin abi çok kötü şeyler oldu, çok kötü.
Fakir ne oldu?
Aref var ya.
Ne olmuş Aref'e?
Aref galiba benim oğlum.
Ne? Fakir saçmalama.
Ciddiyim zengin. Hüsamettin'le beraber gizli bir tapınağa gittiler. Bir büyücünün tapınağına. Orada her şey ortaya çıkacak.
Fakir kardeşim aslında bakarsan Hüsamettin ve Aref birbirlerine çok benziyorlar. İkisinin de gözü kırmızı, ikisinin de sihirli güçleri var.
Aynen abi. Şimdi Aref benim oğlum çıkarsa.
Aref ve Alaaddin de kardeş olduğuna göre Alaaddin de mi senin oğlun oluyor?
Galiba abi bilmiyorum. Kafam çok karışık. Ben
Arkadaşlar siz de yorumlara yazın arkadaşlar.
Abla, Aref gel, takip et beni.
Aref ve Hüsamettin kardeş mi?
Artık şu tapınağa girelim.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ya videoya kadar görüşürüz. Bay bay.